Yolun bittiği yerde başlar bazı hikayeler. Doğanın tam kalbinde, konforun en teknolojik haliyle tanışmaya hazır olun. Bu karavan, ev sıcaklığını akıllı sistemlerle birleştirerek yola çıkarıyor. Her hareket, her dokunuş size ait ve size özel. Dört kişilik yaşam alanı, akıllı sistemlerle donatılmış mutfak, banyo ve eğlence üniteleri. Bu karavan hareket halindeki konforun tanımı. Karavanda araç anahtarıyla entegre, otomatik kapı ve basamak sizi karşılıyor. Bir dokunuşla açılan dört metreye iki buçuk metre otomatik tente ile dış mekan anında yaşam alanına dönüşüyor. Karavana entegre bir masa ve dört adet sandalye kullanıcıların ihtiyacını birebir karşılıyor. Aracın arkasına yerleştirilmiş sıcak soğuk duş sistemi, doğayla geçen uzun bir günün ardından karavana adım atmadan önce ferahlatıcı bir mola sunuyor. Karavanın elektrik sistemi üç kilowatt inverter, yirmi dört volt iki yüz amper LiFePO dört akü sistemi, D C D C şarj sistemi ve beş yüz wattlık multi güneş panelleri ile desteklenmiştir. Karavan parklarda dış şarj girişi sayesinde sistem kullanılırken eş zamanlı olarak şarj olur. Bu özellik karavan parktan çıkıldığında enerjinin tam dolu olmasını sağlar. Karavanın tam izolasyonlu otomatik şamandıra ve elektronik seviye ölçerli yüz beş litre temiz su, yüz beş litre kirli su deposu kullanıcıya hijyenik bir ortam sağlıyor. Aynı zamanda kasetli depolama olarak da kullanılabilen sistem, dış öğütücü sayesinde gri su olarak tek tuşla boşaltma yapabilmekte. Karavana entegre, çok yönlü, ultrasonik böcek kovucu sensör, örümcekleri, fareleri, sivrisinekleri, hamam böceklerini ve karıncaları uzaklaştırmada oldukça etkili. yirmi beş metre çapındaki alanı tarayan bu sensör, insanlar ve evcil hayvanlar için son derece güvenli bir ortam sunuyor. Geleneksel yolculuklarda ayar yapmak zaman alır. Ama burada her şey bir dokunuş uzağınızda. İster dinlenme modunda, ister seyahat modunda, koltuklar parmaklarınızın ucunda yeniden şekil alıyor. Tamamen elektrikli iki kemerli yolcu koltuğu, seyahatleriniz esnasında koridora kayar ve yanından sehpa açılır. Ön oturma alanındaki elektrikli koltuk, istenildiğinde yatak olabilir. Aracın ön koltukları yüz seksen derece döner ve yaşam alanına dahil olur. Kayar mekanizmalı akıllı televizyon, uydu sistemi ve çok noktalı surround ses teknolojisiyle karavan içinde gerçek bir sinema deneyimi sunuluyor. Üstelik on kişiye kadar Wi-Fi desteği ve entegre PlayStation sayesinde eğlence her zaman yanınızda.
Karavanda masa sistemi akıllı lineer sistem olarak tasarlanmıştır ve araç tavanına entegre olarak dizayn edilmiştir. Böylelikle masaya ihtiyacınız olmadığı durumlarda tek bir tuşla yukarı taşıyarak daha ferah bir yaşam alanına sahip olabilirsiniz. Akıllı masa, karavan içi iklimi dengelemek için tasarlanmıştır. Klima çalıştığında masa aşağı inerek serin havanın tüm alana yayılmasına yardımcı olur. Bu özel karavan sadece yazlık bir karavan değil. Yazın sekiz bin B T U gücünde soğutma ve iklimlendirme yapan klima, kış aylarında görevini gaz veya elektrik seçenekleriyle çalışabilen, yirmi dört saat sıcak su sağlayan su ısıtıcı kombiye bırakıyor. En soğuk hava şartlarında bile sıcacık bir ortam sunuyor. Tüm bu sistemler çalışırken gaz, ısı, nem sensörleri devrede ve havayı sürekli kokluyor. Isıtma ve soğutma sistemleri iç ve dış hava sıcaklıklarını sürekli analiz ederek kendi arasında haberleşiyor. Böylece enerji verimliliğinden ödün vermeden en doğru iklimlendirmeyi sağlıyor. dört kişilik konforla tasarlanmış bu karavan, göründüğünden fazlasını sunuyor. Ekranlar ve mobil uygulamalarla yönetilen sistem, sizi modern bir yaşam senfonisine davet ediyor. İster perde, ister sineklik olarak kullanılan pencereler, aracın ön ve yan cam perdeleriyle birlikte bütünleşerek karavan yaşamınızda size bir yandan ışık konforu sağlarken diğer yandan mahremiyeti gözetiyor. Karavanda altı ayrı noktada iki yüz yirmi volt priz, beş ayrı noktada U S B ve Type-C girişleri bulunmakta. Her türlü elektrik ve elektronik eşyanızı prizlerde kullanabiliyor ve şarj edebiliyorsunuz. Doğada tatilde olmak konfordan vazgeçmek anlamına gelmiyor. İki gözlü propan gazlı ocak, yirmi litrelik mikrodalga fırın ve aspiratör sistemiyle mutfakta tam kontrol sizde. Temizlikse tam otomatik, altı programlı bulaşık makinesine emanet. Tüm malzemeleriniz çift yöne açılabilir kapılı, doksan litrelik buzdolabında süper hızlı soğutma modu ve fısıltı sessizliğiyle her zaman ideal ısıda ve tazelikte korunuyor. Karavandan ayrıldığınızda değerli eşyalarınızın, birikimlerinizin karavan ortamında korunması en büyük problemlerden bir tanesi. Bunun için karavana gizlenmiş ve sabitlenmiş şifreli çelik kasa hırsızlık girişimlerine karşı sizi güven altına almaktadır. Araçta yer alan yedi adet başüstü dolabı, giyinme alanında üç adet depolama dolabı, mutfak bölümünde beş adet çekmece ve dolap, ayakkabı, terlik dolabı ve bin seksen litrelik bagaj alanı sayesinde eşyalarınızı rahatça yerleştirebileceğiniz ferah bir depolama sunuyor.
Manyetik kilit sistemli kapı, ön kısım ile arka kısmı ayırıyor. Yatak bölümü sessiz bir uyku ya da giyinme odası olarak kullanılırken, ön kısımda oturanlar bu alanı göremiyor. Bu özellik, giyinmek, dinlenmek ya da sadece kendine ait bir alan oluşturmak isteyenler için karavana ekstra işlevsellik kazandırıyor. Karavanın banyosu, sıcak soğuk ayarlı duş başlığı ve vakumlu öğütücülü klozet sistemiyle tam hijyen sunar. Bir kapalı, iki açık raf banyo eşyalarınızı düzenli tutarken, tıraş makinesi ve saç kurutma makinesi gibi cihazlar için enerji girişleri de bulunmakta. üç kiloluk altı programlı tam otomatik çamaşır makinesi, seyahatinizde konforlu bir temizlik deneyimi sunuyor. İhtiyaç halinde iki katlı ranza olabilen dört kişilik yatak sistemi, son derece yüksek güvenlik tertibatıyla donatılmıştır. Dört noktadan hareket veren lineer sistem, istenilen yerde durdurulabilir ve otomatik olarak kilitlenir. Üst yatakta iki kişi uyurken bile sistem yukarı aşağı çalışabilir. Alt yatakta beş kilogramdan fazla ağırlık olması durumunda sistem güvenlik açısından çalışmaz. Tüm bu sistemleri yöneten ve her sistemin ayrı ayrı hatlarla sigortalandığı yönetim paneli, banyo duvarında şifreli açılabilen kapak içerisine yerleştirilmiş. Karavanın iç mekanı ise detaylarda gizli bir ustalık taşıyor. Tavan ve yan duvarlar su geçirmez neosüet kumaşla kaplanırken zemin tik ağacıyla tamamlandı. Özel seri kaplamalı kontra ile bütünlük kazanan bu tasarım, doğayla iç içe şıklığın en yalın halini sunuyor. Ve en önemlisi, bu karavan marin sınıfında üretilmiş cihazlar, kilitler, mekanizmalar ve beyaz eşyalarla donatıldı. Yani her parça, nem, rutubet ve hareket gibi doğaya özgü tüm zorluklara karşı dirençli. Teknoloji, doğanın kalbinde bile konforu mümkün kılar. Bu karavanda her detay, her sistem, araç hareket halindeyken bile hayatı kolaylaştırmak için var. Bu sadece bir karavan değil, özgürlüğü, güveni ve konforu aynı çatı altında birleştiren yeni bir yaşam biçimi.